Bir nükleer santral düşünün. Burayı işgal etmek ister miydiniz? Leo bunu daha önce denedi. on bir Eylül olayından sonra nükleer santrallere yapılacak saldırıların ne kadar tehlikeli olabileceğini göstermek için gizli bir operasyon düzenledi. Greenpeace üyesi Leo, İsviçre Beznau'daki dünyanın en eski nükleer santraline komando gibi gizlice girmeye çalıştı.
Hast du gesehen, hier habe ich das Buch Hochwasserrisiken, Hochwasserfachleute.
Bu olaydan sonra şirket güvenlik önlemlerini arttırarak en üst seviyeye getirdi. Leo eski dostu Heini'yi ziyaret ediyor ancak onun bir korkusu daha var: sel tehlikesi.
Das Bild ist zentral. Das werden wir sehen. Also die Behauptungen in diesem Bericht sind einfach schlicht falsch.
Bu rapor sahte iddialarla dolu. Tamamıyla yanlış.
Das heißt, das Atomkraftwerk Beznau kann jederzeit total überschwemmt werden.
Yani Beznau'daki nükleer santral her an bir sel tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Evet, ayrıca burada sadece bir iki metrelik su baskınından bahsetmiyoruz.
Ja, und, und sta-, statt äh, ein Meter oder zwei in Beznau fließt dann das Wasser Meter hoch.
Bu oran çok daha yüksek olabilir.
Also es ist genau das Gleiche in Fukushima.
Yani Fukushima'da olanlar burada da yaşanabilir.
Aber das ist ja Betrug, was die machen.
Burada hile var. Rakamları çarpıtarak insanları kandırıyorlar.
Das heißt völlig falsche Angaben.
Ja, auch dieser Fluss, wie der äh, bei Hochwasser tost, da, da ist von siebenunddreißig Zentimeter Hochwasser zu reden, wenn äh, die Wellen mehr als einen Meter hoch sind, ist schon allein ein, eine absurde Idee.
Aira Nehri'ne göz atıyoruz. Sel olduğu zaman nehir debisi oldukça yükseliyor. Yetkililer sel olursa su seviyesinin otuz yedi santim yükseleceğini söylüyor. Bu çok saçma. Çünkü yağmur çok yağdığı zaman bile dalgaların boyu bir metreyi buluyor.
Fachleute, mit denen ich geredet habe, Unabhängige, sagen, hier können Geschwindigkeiten von neun bis zehn Metern entstehen.
Ayrıca sel hızının saniyede altı metre olabileceğini söylüyorlar. Oysa on metreye kadar çıkabilir.
İsviçre Nükleer Güvenlik Denetim Kurulu nükleer santrali işleten kamu şirketi Axpo'yu sel felaketine karşı güvenli bir sistem kurmak için görüşmeye çağırıyor. Axpo nükleer santralin durumunu iyileştirmek için son üç senede yedi yüz milyon İsviçre frangı harcadı. Brugg şehri Beznau'daki nükleer santrale on kilometre uzaklıkta. Heini ve Leo eskiden meydana gelen sel felaketlerinin izlerini gösteriyor. Heini, İsviçre Çevre Bakanlığı için çok geniş kapsamlı bir araştırma yapmış.
Hier siehst du, äh, wo das Hochwasser zweitausendsieben hinkam, hier unten.
iki bin yedi yılında yaşanan sel felaketinin izlerini burada görebilirsiniz. bin sekiz yüz elli ikiye oranla su oranı iki buçuk metre daha fazla.
achtzehnhundertzweiundfünfzig war das Wasser zweieinhalb Meter höher auf dieser Seite und im äh, vierzehnhundertachtzig und fünfzehnhundertsiebzig war das Wasser auf dieser Höhe durch die Vorstadt.
bin dört yüz seksen ve bin beş yüz yetmişte su seviyesi şu noktalara çıkmış. Şehrin bu kısmı sular altında kalmış.
Das waren Riesenmengen.
Suyun seviyesi gerçekten de inanılmaz yükselmiş.
Was bedeutet das jetzt für Beznau, für das Atomkraftwerk?
Beznau nükleer santrali için bu ne anlama geliyor?
Ja, eine Katastrophe.
Tam bir felaket.
Leo ve Heini nükleer santrali geziyor, güvenlik tedirgin oluyor ve çekim yapmamızı istemiyor. Leo bu civarda tanınan biri, daha fazla ilerlememize izin vermiyorlar.
Ja, grüß Gott. <laughs> Dankeschön, dass wir uns treffen dürfen.
Merhaba, tanıştığıma memnun oldum.
Grüß Gott. Ja, dann zeigen Sie mir mal das Problem hier.
Anlatır mısın, asıl sorun nedir?
Es ist nicht hochwassersicher, es ist nicht erdbebensicher, es hat Schwachstellen im Reaktordruckgefäß.
Bu nükleer santral bir deprem ya da sel felaketine dayanamaz. Daha da önemlisi, son araştırmalarda reaktör basınç kazanında zayıf noktalar tespit edildi. Bu çok eski ve bir an önce kapatılması gerekiyor.
Es ist alt Es gehört einfach stillgelegt.
Geçen sene reaktör merkezinde binlerce kez hatalı unsur bulundu. Başka inceleme yapılmaması için o günden beri santral çalıştırılmıyor.
Ja, also erstmal hier guten Appetit hier.
Hepinize afiyet olsun.
Dankeschön für die Zeit, die Sie mit uns haben.
Verdiğiniz bilgiler için ve bize zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Ah, das sieht lecker aus.
Çok lezzetli görünüyor.
Ah, übrigens, genau so groß, nämlich null Komma sieben Zentimeter, sind die Löcher oder Materialverunreinigungen im Stahlmantel hier in diesem A K W.
Bu arada bu peynirin üzerinde gördüğünüz delikler, reaktör basınç kazanında bulunan deliklerle aynı büyüklükte. Tam yedi milimetre. İnanılmaz değil mi? Gerçekten de çok büyükler.
Es ist unglaublich, so groß. Ja, das ist eben das Hauptproblem dieser Reaktoranlage da hinten.
Evet, buradaki nükleer santraldeki asıl sorun bu. Tam kırk yedi yıldır çalışıyor.
Die ist jetzt siebenundvierzig Jahre im Betrieb.
Dünyadaki hiçbir nükleer santral bu kadar uzun süre aktif kalmadı.
Das ist weltweit noch nirgends von, mit diesem Reaktortyp gemacht worden.
Bu bir deney ve biz de kobayız.
Also wir sind eigentlich im Versuchsbetrieb.
Nükleer santrali patlayana kadar kullanmak istiyorlar.
Man ist jetzt daran auszuprobieren, wie lange kann man's treiben, bis er bricht.
Şirket bu kontrol sürecinin nükleer fizik ve matematikçilerden oluşan uzman bir kadro tarafından yakından takip edildiğini ve gerekli hesaplamaların yapıldığını söylüyor. Nükleer santral yemyeşil İsviçreli şirin köylerle çevrili. Bunlardan biri de Kirchdorf. Ağaçların üzerinde geçen seneki yaz festivalinin renkli izleri hala duruyor.
Für uns wäre eigentlich zwölf Uhr dreißig besser. dreizehn Uhr sagen Sie. Ja.
Buradaki yöre halkının nabzını yokluyoruz.
dreizehn Uhr.
Acaba nükleer santral yeniden çalışmaya başlayacak mı?
Gut, dann treffen wir uns da. Okay, dann. Schon komisch.
Bu çok tuhaf.
Zuerst heißt es, die Zentrale wird im Oktober wieder aufgemacht, dann heißt es im Februar.
Önce nükleer santralin geçen Ekim ayında yeniden faaliyete geçtiğini söylediler.
Jetzt habe ich gerade noch mal telefoniert und die sagen mir im Juli irgendwas stimmt da nicht.
Ama şu anda kapalı. Şimdi ise Temmuz ayı diyorlar. Çok garip.
Seltsam.
Axpo şirketinin hükümet yanlısı basın danışmanları aslında bu durumu en başından beri ifşa etmişti. Kamera karşısında konuşmayacaklarını belirttiler.
Selbstverständlich sind es keine Risse, selbstverständlich sind es keine Löcher.
Kesinlikle delik ya da çatlak yok.
Es sind Unregelmäßigkeiten, die, die wir in diesem, ähm, äh, im Grundmaterial des Reaktordruckbehälters äh, gefunden haben.
Sadece bazı kusurlu bölgeler var. Bunlar reaktör basınç kazanı içerisinde.
Es gibt tatsächlich eine Art Versprödungseffekt.
İlk bulgulara göre genel itibariyle konuşursak, santralin yeniden aktif hale gelmesi için güvenlik açısından hiçbir sorun gözükmüyor.
Äh, wir haben aber aufgrund erster Erkenntnisse äh, können wir heute bereits sagen, äh, dass es im Grunde genommen keine sicherheitstechnischen äh, Vorbehalte gibt für den Weiterbetrieb der Anlage.
Ancak vatandaşlar aynı görüşte değil. Birçok aktivist bu durumu İsviçre Nükleer Güvenlik Denetim Kurulu önünde protesto etti. Söylendiğine göre kontrol uzmanları nükleer santral lobisine yakın kişilerden oluşuyor. Kanunlara göre kurulun bağımsız yetkililerden oluşması gerekiyor.
Müssen die Europäer Angst haben vor dem ältesten Kernkraftwerk der Welt, Beznau eins, das in der Schweiz steht?
Dünyanın en eski nükleer santrali Beznau bir burada İsviçre'de bulunuyor. Avrupalılar bu durumdan endişe etmekte haklı değil mi?
Es ist derzeit am Betreiber, uns aufzuzeigen, wie umfangreich eben diese Befunde sind.
Öncelikle uzmanların reaktör içerisinde buldukları kusurlu noktaları tam anlamıyla açıklaması gerekiyor. Bunun yanında bu kusurlu noktalar reaktör basınç kazanına kesin olarak ne yönde etki ediyor?
Aber insbesondere wird er ja eben auch abschließend dann nachweisen müssen, da, welchen Einfluss das auf die Integrität des Rapidruckbehälters hat.
Yetkililer bu konuları tam olarak açıklamadığı sürece santralin yeniden faaliyete geçmesine yeşil ışık yakmayacağız.
Wenn es ihm nicht gelingt, diesen Nachweis zu erbringen, werden wir keine, kein grünes Licht geben fürs Wiederanfahren.
beş yaşındaki Colin ve sekiz yaşındaki ablası Lynn, dedeleri Heine'nin İsviçre'nin nükleer enerjiden arınması için verdiği savaşı destekliyor. Protestocular referandum hazırlıklarını hızlandırmış. Sonbaharda vatandaşlar nükleer enerjiye evet ya da hayır diyecek.
Da können die Schweizer darüber entscheiden, ob alle A K Ws in der Schweiz, die fünfundvierzig Jahre alt werden, abgeschaltet werden müssen.
Yaklaşık kırk beş yıl sonra nükleer santralin devam edip etmeyeceğine İsviçreliler karar verecek. Eğer referandumu kazanırsak, Beznau'daki bu nükleer santral gelecek sene kapılarını kapatmak zorunda kalacak.
Das würde dann auch bedeuten, eben, dass zum Beispiel dieses A K W hier müsste schon nächstes Jahr vom Netz.
İsviçre yeni nükleer santral yapımını çoktan durdurdu. Vatandaşlar eski santrallerin kapanması için yaptıkları çalışmaları da hızlandırmış durumda.